He?
İyi yer bulduk.
Burası neresi hacı? Beni getirdin buraya.
Ya burayı ben şeyden görüyordum. Hani her zaman gittiğimiz bir kafe var ya.
Hı.
İsim verebiliyor muyuz? Marka.
Ver ver.
Ahoy kafe var ya.
Ah öyle ne ya?
Oradan görüyordum. Burası acayip hoşuma gidiyordu. Diyordum ki oraya bir gün gideceğim. İşte o gün bugünmüş.
Bu şey, bu limana mı? Yat limanına mı?
Aynen bakıyorum böyle liman miman. Bir de şurada şey de var ya, stadyum. O böyle teknelerle stadyum falan filan böyle tam oradan güzel bir açı yakalamıştım. Diyordum ki burayı bir gün kullanmamız lazım. Bir gün oraya gitmemiz lazım.
Şu anda muradına erdin mi diyorsun?
Şu an muradıma erdim ve aylardır da yapmak istediğimiz şu açık oturum. Hocam o da bugüne kısmetmiş.
Peki şu anda kayıtta mı? Ben hiç lap diye şey yapıyorum mu?
Şey değil mi?
Kayıt.
Kırmızı, sol köşede kırmızı olunca kayıt demek.
Kayıttaymış evet. Herkese açılış yapalım mı yoksa yapmayalım mı? Herkese selamlar, sevgiler. Nasılsınız? İyi misiniz? Sevgili Semir'le beraberiz. Ben Almanya'dan Erhan.
Ben Almanya'dan Erhan'ın yanındaki adam <laughs> Semih Trajik. Ya benim kendime yani kendi şahsım adına kullandığım bir ismim var ya. Beni böyle tanıyorlar ha.
Ne diyorlar?
Böyle bakıyorlar bakıyorlar, tamam mı? Sen şey değil misin ya? Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe hocam.
Oğlum suya girdi bu.
Hocam ne yapıyorsun ya? Çekim yapıyorum. Bütün sinekleri, bütün böcükleri ortadan sal.
Aa, sıçmaya gitti hayvan.
Bütün böcükleri piyasaya saçtı yani.
İşte
Oğlum çırpınacak o şimdi bak. Böyle çırpınacak, su saçıyor.
iki kişi gitti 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 gitti.
Abi
Evet, mübarek Cuma günündeyiz sevgili Semir'le beraber. Aslında böyle bir açılışa gerek var mı bilmiyorum. Sevgili Semir aradı abi, uzun zamandır yapmak istediğimiz bir iş, bir program vardı ya. Program değil aslında, bir video konusu vardı. Ne gidelim alalım kameramızı koyalım, muhabbet edelim dedi.
bir açık oturum. Aynen ya, kasma ya.
Aslında bir nevi muhabbet. Semir bir şey diyeceğim. Az önce, yani az önce dedim, bundan yaklaşık 3 saat önce hava mükemmeldi. Güneşli bir hava vardı. Birden bu havanın tabiri caizse melankolik bir duruma bürünmesinin sebebi sence nedir? Cebrail'in işine karışmak gibi olmasın
Ben sana bir şey inanmayacaksın gerçekten. Güneş gözlüğü. Yani buradaki havayı belirleyen şey. Çünkü güneş gözlüğümü evde unutmuşum bugün. Güneş gözüme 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 vuruyor. Ben de güneş gözlüğü olmadan cidden gözlerim ağrıyor. Yani ben doktora gitmiştim bir ara. Dedi ki sende dedi çok hassas şahin gözü var dedi.
dedi.
Aynen. O yüzden dedi çok dedi orijinal.
Sen de buna inandın.
Öyle dedi.
<laughs>
<laughs> Sonra ben de inanmadım. Dedim ki ciddi misin? Ya Şahin dedi akbaba olsun hadi dedi. Yani cidden böyle bir muhabbet geçti aramızda.
Vallahi ama bir kuş duruyor yani.
Aynen. Yani burada geyik olsun diye söylemiyorum. Dedi ki çok orijinal gerçek bir güneş gözlüğü takman lazım dedi. Bende de para ne gezer? Bir tane orijinal gözlük 1500 dolar o zaman. Tam böyle kuzenimin çalıştığı bir mekan vardı Alaçatı'da.
O 1 milyoncu gözlüklerden mi?
Yok, bir restoran gibi düşün. Ben de onu ziyarete gitmiştim. Böyle bir gözlük gördüm. Aa dedim Tom Ford. Orijinal yani. Alaçatı'da bulmuşsun yani, çakma olmaz. 1500 dolar.
Ha dedi ya müşteri unutmuş Almanya, işte müşteri unutmuş burada.
Ha bu gözlük unutulmuş bir gözlük mü?
Gelip almadı, al senin olsun dedi.
Vallahi.
Dedim Allah dedim ya, böyle bir olay.
Ben de diyorum bu adam bu kaliteli gözlüğü hangi parayla aldı?
Yoksa aynen.
Harbi diyorum ha.
Verir miyim o kadar para?
Vans.
Yok bu Vans, bunu ayrı.
Ha.
Tom Ford var o evde.
İki tane var marka gözlüğün.
Aynen. Aynen.
Bayağı.
Bugün de bunu almayı unutmuşum. Eve geçtim. Bak direkt eve girdim. Normalde çok eve girmem biliyorsun.
Evet farkındayım.
Direkt eve geçtim. Güneş gözlüğümü aldım. Hava kapandı. Buyurun efendim.
Peki Şahin gözlüğüyle havanın ne alakası var onu anlamadım.
Yok güneş gözlüğümle alakası var. <laughs> Güneş gözlüksüz çıkamıyorum ya.
<laughs> Güneş gözüyle bağladık. Arkadaşlar biz bize tanımayanlar için bir kendimizi kısaca bir anlatalım. Demesinler bunlar kim ya, iki tane Avusturya'da yabancı oraya oturmuşlar. Kendi kendine muhabbet ediyorlar.
Diyorlar değil mi? Bunlar kim?
Sizin dediğiniz gibi buradan burası tamamen bir Alman mekanı. Almanya'dayız ama Almanların bol olduğu bir yerdeyiz. Bunların da hiç sevmediği bir türden bir eylem gerçekleştiriyoruz. Kamerayla geldik buraya. Bunlar kamerayı gördükleri zaman ister istemez bir paranoyaklık diyebilirim herhalde. Bir yanlış bir kelime mi?
Tamamen paranoya ya. Böyle bakıyorlar.
Çekmeyin falan. Böyle beni çektim, izin ve aldım mı? Kimden gördüm falan diye bir triplere giriyorlar.
Bizi çekiyor olabilirler mi şu an mesela?
Ha,
Yani kamera bize dönük olmasına rağmen.
aynen öyle. O bakışlar içerisindeyiz. Ben Almanya'dan Erhan. Yaklaşık 15 yıldır Almanya'dayım. Aktif olarak koronadan beri de videolar yapmak için mücadele ediyorum. 2 senedir de interaktif olarak, bayağı bir aktif olarak
Bayağı bir yol kat etmişliğin var yani.
Instagram'dayım. Var Instagram'da, sosyal medyadayım. Aslında ben Instagrammer'ım diyorum. Ama millet YouTuber, TikTokçu diye beni gördüğü zaman bağırıyorlar. Ben de diyorum ki TikTokçu değilim abi. Ben Instagram'dayım.
Ya bütün platformlarda varsın. O zaman da ne oluyor?
Varım.
Fenomen mi diyorlar ona da?
Tanıyorlar. Her gittiğim yerde tanıyorlar. Her gittiğim yerde tanıdıkları için fenomenim yani ünlü değilim. <laughs> Ünlülük bana göre Esen Yerel derdi işte Ali Biçim.
Şey hiç o duruma da hiç alışamama olayın var ya mesela.
Var ya kabullenemiyorum hala.
Şimdi gidiyoruz bir yere, işte biri görüyor. Aa işte Almanya'dan Erhan fotoğraf çekelim falan. Kim ya bu diye soruyor mesela. Abi diyorum acaba hani takipçin olabilir mi? Yani
Doğru, Semir'e soruyorum ya. Geçen gün de Semir almaya gittim evine, dedim Semir selam verdi bu adam. Abi takipçin olabilir mi? Ne oğlum sana mı verdi bana mı verdi?
<laughs> yani
Çünkü komşusu yani. Yok diyor bana da vermediler sana verdiler diyor.
bana verse bilirim.
Alışamadım hala bu duruma. Sen kendini tanıt. Kısa bir tanıt. Çok kısa ama. Tamam teşekkür ederim.
Çok kısa hemen Semir Öztürk.
Şimdi <laughs> buyur.
Ben hemen çok kısa başlıyorum. 1988 yılında. Abi şey var yani.
Bayağı bir ebeye gittin yani şu anda.
Kime merhaba desek hayat hikayesi anlatıyor ya, ben de şimdi <laughs> fırsat yakaladım anlatacağım size.
<laughs> Doğum ebeye kadar gittik evet. Sen kaç yıldır buradasın?
Ben şöyle tanıyayım. Ben bir sonradan görmeyim.
Sen de mi?
Aynen.
Oo süper.
7 yıl önce geldim. Yani sonradan görmeye aslında 7 yıl önce başladım.
Sana da öyle diyorlar mı sonradan görme bu diye?
Öyle bir videoların altında mesela sonradan görme diyorlar ya.
Bana da diyorlar abi 15 yıldır burada olmanın da bir avantajı olması lazım. Artık bu sonradan görme yakıştırması, yapıştırması, etiketi gitmesi lazım diye düşünüyorum.
Ondan çıkması lazım. O yüzden de işte aslında bizi tanımaları lazım.
İnsanların.
Tabii. Yani bunu mesela diyen belki tabii
Bizi tanımayan, ön yargıyla yaklaşan insanların aslında tanıyıp da ön yargıyla yaklaşanlar değil mi?
tanıyıp ön yargılı yaklaşanlar onlar art niyetli artık onları saymıyorum da tanımadan hani görüp de böyle işte Almanya ile ilgili genelde hani geyikler yapıyoruz ya. Direkt şöyle bir algı var yani işte aman Almanya işte gitmiş hayatını kurtarmış orada daşak kebabı yapıyor.
Doğru, tanıyorlar işte.
<laughs> Yani öyle diyorlar.
Tanıyorlar demek ki. <laughs> Abi ama bu sonradan görmeyi birazcık şey yapalım mı Semir?
Doğru.
Ben şimdi sonradan görmenin şeyi nedir? Tam olarak kelime anlamı nedir? Sonradan görme. Evet, benim annem babam burada doğmadı mesela. Senin de öyle. Buraya sonradan gelenler de, daha doğrusu burada doğup büyüyenler de aslında bana göre sonradan görme. Yanlış mıyım? Burada doğsa, dolaylı olarak tabii ki burada doğup büyüyenler buranın avantajlarını, şansını yakaladı diye, burada bir okula gidip mesleğe sahip oldu diye ya da buraya komple entegre oldukları için sonradan görme statüsünden çıkarılır mı bunlar sence?
Dolaylı olarak değil mi?
Yani işte bunlar hariç mi deniyor yoksa doğmadığı halde sonradan gelenlere mi bu yakıştırma yaklaşıyor? Diyorum ya 15 yıldır, ben şimdi 30 yıldır burada olsaydım yine sonradan görme mi olacaktım acaba?
Öyle sonradan gelenlere genelde şey yapan hani sonradan gelenlere yapıştırılan bir şey ya bu.
Yok. Sonradan adı yüzünden doğru.
Çünkü burada doğmuş büyümüş adam kendini Alman.
Hı.
Geçen Şafak bir tweet atmış. Şafak Saldı.
Selamlar bu arada izliyorsan.
<laughs> İzlemiş, şey yapalım.
Yanlışlıkla izliyorsan bizi. <laughs>
İzlesin diye. Denk gelirse takipleşiyoruz ya.
Ha.
Şey o da bir tweet atmış. Yani bu minvalde işte Almanya'da yaşanan ırkçılık vesaire. Abi altına gelen yorumları görsen.
Ne?
İşte siz sonradan geldiniz. Tabii Almanca bilmiyorsunuz.
Şafak'a da mı?
Şafak yapıyorlar ya böyle.
Vallahi. O.
Sen tabii işte ben uğramadım. Mesela o diyor ki hani bir Almanla bir arkadaş muhabbeti kuramazsın.
Hı.
Ya da bir Almanla böyle kendini iyi hisseden bir hani kendi benimseyemezsin. Bir ortama giremezsin.
Şafak mı diyor bunu?
Şafak bu tarz, bu hep böyleydi diyor.
Hı. Doğru diyor ama.
Yani şu an mesela yükselen bir sağ şeyi görüşü var ya. Hani birkaç bölgede birinci parti olarak gelmiş ya. Ona istinaden hani gelse ne olur gelmese ne olur diyor. Zaten bu böyleydi diyor yani. Türk göçmen ismini gören Almanlar zaten bir negatif ayrımcılık yapıyordu yani.
Hı.
O da o minvalde onu hani böyle paylaşmış. Abi altına gelen yorumları görsen Benim Almancam güzel, ben yaşamıyorum. Ben ev bulabiliyorum. Ben gayet benim Alman arkadaşım da var falan tarzında yani.
Senin var mı Alman arkadaşın?
Onlar kendilerini görmüyorlar işte.
Ya işte neyse, senin var mı arkadaşın? Oraya da bir şey söyleyeceğim ben biraz sonra.
Ben mesela Alman arkadaş, bırak Alman arkadaş olmayı. Ben bir olayım var onunla alakalı. Bir şey yapıyordum. Masname ne diyorlar?
Bu arada ben seni dinliyorum. Kamerayı bağlamaya çalışıyorum da telefonu ondan. Buradan kontrol edeceğim o yüzden.
Ben kulağım bende olsun.
Kulağım sende, her şeyim sende.
<laughs>
Bütün vücudum.
Şey bir şey yapıyordum. Meslek kursuna gidiyordum. Orada bir tane Alman var, tamam mı? Gerisi hep böyle işte ya İran'dan ya işte Suriye'den ya da Afganistan'dan gelenler.
Heh, bağlandım. Kendini böyle görebilirsin bu arada. Böyle görünüyormuş.
Aa, çok iyi bir şey bu. Biz bunu niye kullanmıyoruz ya?
Bir de gösterelim arkadaşlara.
Biz bunu niye kullanmıyoruz? Ben böyle şey gibi çıkıyorum ya. E.T.
Oo, çok güzel gözüküyormuş.
gibi çıkmışım.
Evet, kurstaydım bu arada.
Bir bakabilir miyim? Ha, bakayım ben. Bir saniye. Buraları keseriz ya. Aslında bunu böyle yerleştirelim.
Evet.
Abi kurstayım, bir tane Alman var. Gerisi hep göçmen. Ve hani bırak Almanca konuşmayı, kendi dillerinde isimlerini dahi söyleyemeyen tipler yani. Ben de direkt Almanla hani iletişime geçmek istedim yani arkadaşlık yapmak istedim. Neyse orada yaptık ama numarasını istediğimde telefon kullanmıyorum dedi.
Hmm.
Yani bırak arkadaşlık kurmayı, o şey alanına, iletişim alanına bile giremiyorsun ya. Ben şimdi biliyorum okullarda çalışıyorum ya.
Hmm.
En büyük yaşadığım sorunlardan bir tanesi. Ya giriyoruz işte ya Alman ya da İskandinav ülkelerinden gelen.
Öğretmen.
Onlar daha ırkçı. Onlar daha ırkçı. Ya,
İskandinav dedin, öğretmen olarak mı geliyorlar buraya?
ya mesela gelmiş öğretmen, öğretmenlik yapıyor.
Göçmen mi buradan doğmuşlar, büyümüşler?
Soyadından belli Vasilevich, yok Ahmedovski bilmem ne Oski.
Hayır, buradan mı doğmuşlar onlar? Sonradan mı?
Buradan doğmuş, doğup büyümeyenler, hani burada doğmuş büyümeyenler de var. Sonradan gelen, hani gelip de öğretmenlik yapan ya da pedagog işçisi olarak çalışanlar da var. Abi kapıyı açıyorum kadına. Hani böyle jest olsun diye. Teşekkür etmiyordu yani düşün.
Acaba Almanca bilmediğini mi düşünüyorsun?
Yani kapıyı açarken nasıl?
<laughs> Bitşön diyor mu?
Yani tabii onun da etkisi olabilir ya. Şimdi Almancamız %100 değil ya. Hani mesela bir iki bakmıştır işte lan konuşamıyor zaten. Ama en azından teşekkür et, bir gülümse yani. Benim yok yani şahsen. Sen mesela 13 yıldır 15, o ev 15 oldu mu?
15.
Biz tanıştığımızda 13'tü.
Olacak yani. Birkaç ay kaldı.
Biz seninle tanıştığımızda 13'tü. Ben hala aklım orada kaldı.
İşte 5 sene oldu, 2 sene oldu.
Ey maşallah.
Ya benim arkadaşlarım, ben şöyle bir şey var. Ben insan sevmiyorum. Yani şöyle insan sevmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ben insanlara fazla kolay samimi olamıyorum ya. Bu Almanlar da dahil ya. Ben bir insanla tanıştığım zaman kanki olamam ya da çok samimi olamam. Bunun en büyük örneği de sensin yani. Gördün, şahit oldun, 2 yıldır buradasın. İnsanlara benim güven problemim var. Bir de buna Alman eklendiği zaman tam Almanlar şu andaki Yaşadığımız çağda güvenilir insan statüsündeler. Hakikaten yani bir şeye baktığın zaman işte güvenilir yani işte daha disiplinli, daha böyle aldığı eğitim, Avrupa eğitimi daha farklıdır anlamında söylüyorum. Ben ama yine de iş yerindeki arkadaşlarımın yapmış olduğu etkinliklere gittim. İşte bazen bir bahçe partisi yaptılar. Çağırdılar sağ olsunlar. İşte buradaki Oktoberfest gibi bir şey oluyor burada, bir fest oluyor. Bayern Fest diye. Oraya çağırdılar. Katılıyorum, gidiyorum. Evet işte eğleniyorsun, muhabbet ediyorsun. Ama bir yerden sonra adamların gözünde şusun sen. Ben onu görüyorum. Bu sonradan geldiği için, sonradan <laughs> gördüğü için bunun Almancası yetersiz olabilir. Bazen benimle bağırarak konuşuyorlar. Diyorum niye bağırıyorsun? Ben seni duyuyorum yani.
Bağırınca anlaşılıyor mu?
Tekrarlıyor ya. Ha, bağırıyorsun diyorum. Niye bağırıyorsun? Ben seni duyuyorum. Ya anlıyor musun diyor. Ya anlamasam zaten ben sana soruyorum.
Sağır değilim ben.
Bu da ister istemez bir iletişim bozukluğuna meydana getiriyor. İletişim bozukluğunu gösteriyor. Diyorum ben bu adamla ne konuşabilirim? Ne anlaşabilirim? Çok bir tane hatta isim vermeyeyim şimdi tanıyanlar vardır söyler. Alo. Bir iki tane arkadaşım var. Gerçekten samimi olmak istiyor benimle. Yani işte muhabbet edip Almanlardan bahsediyorum.
Alman mı?
Samimi olalım işte sen gidiyorsun bizim buralara geliyorsun beni de çağır işte niye gelmiyorsun?
Vay be.
Oldenburg'da oturuyor falan kendisi. Benim içimdeki ses şu. Ne konuşacağım? <laughs>
Gündemimiz farklı abi bir kere ya.
Yani ne konuşacağım abi benim seninle ortak bir yanım yok yani.
Yok abi mesela maç izlersin normalde değil mi?
Seni tatmin etmek için ben ne yapabilirim yani? Tabii izledik de yani.
Bir maç izlersin atıyorum Galatasaray Fenerbahçe. Ertesi gün gidersin onun geyiğini yaparsın. E şimdi ben ne konuşacağım mesela Almanla? Yani onun gündemi farklı.
Bilmiyorum. Çok iyiler. Hakikaten bu zamana kadar kötü bir Alman görmedim. İş yerindeki olumsuz olaylar hariç, iş hariç, iş diliyle ilgili ya da işle ilgili olanlar hariç ama onun dışında Almanlardan ben bir zarar görmedim. Göreceğimi de sanmıyorum. Ama şimdi senin yerine bir Almanla bir muhabbet etmeye çalışsaydım, Almancamın yetersizinden değil ama bir yerden sonra ortak dilimiz yok olacak ya. Bir iletişim bozukluğu olacağı için ben bunu kamera önünde değil de kameranın arkasında da aynı şeyi yaşayacağımı bildiğim için yani.
Hı hı. Tabii canım. Olmuyor zaten. Yürümüyor.
Yani bu yani bu bilmiyorum acaba.
Ben normalde çok sosyal bir insanımdır. Gereksiz sosyal bir insanımdır. Ya bilirsin. Herkese muhabbetim vardır ama kaç sene, bir senedir gerçekten deniyorum. Yok olmuyor yani. Benim mesela Alman'dan zarar değil de daha çok burada doğmuş büyümüş. Yine bizden olanlardan zarar görmüşlüğüm var yani.
Hı, kendi insanlarımızdan. Burada hallo. Ja, ne, wir haben geschafft.
Ya, wir haben gefunden.
<laughs> Ganz Zeit gesucht. Bitte? Nö. Wir haben keine Lust mehr. <laughs> Mesela şey olduğu zamanlarda Burada doğup büyüyenlerden ne diyorduk lan biz? Kadın kafamızı karıştırdı.
Abi burada biz bir iş yapıyoruz.
Bir tane fıkra var bununla ilgili.
Araya niye giriyorsun abi?
Yani biz sizin konuşmanızın arasına girsek deseler ki
Bu tam Almanlardan bahsederken bir Almanın laf sokması. Hani burada biz yalan, bizi niye yalancı çıkarıyorsun kardeşim?
ve Almanca konuşabilmemiz de. Ya burada doğup büyüyenler için de mesela ben buradaki bazı doğup büyüyenlerin şunun cümleyi toparlıyorum. Burada doğup büyüyenlerden Almanlardan görmediğim ayrımcılığı gördüm. Sen de yaşadın bilmiyorum.
Ya yaşıyoruz abi, hala yaşıyoruz.
Hepsi için değil ama çoğu kişi için şunu söyleyebilirim. Adamlar bize, biz sonradan gelenlere, bana kişisel bir şeyleri yok ama sonradan gelenlere şunu var, şu hissiyatları var adamların. Hatta seninle ilgili bir video, sana bir video çektik ya dün. Ne oldu geldin? Ne oldu? İşte Bremen mızıkacıların heykeli.
İşte
İlk defa gördün değil mi? Tabii. Çek. Oo, poz ver. Arkada güzel bir ev manzarası değil mi? Sonradan görmesini.
ya da ne bileyim işte burada edindiğin bir imkan, araç olabilir.
Şunlar mesela edindiğimiz imkanlar yani.
Mesela ne bileyim araba almışsındır ya da Almanya'da bir sosyal imkandan yani bir iş bulmuşsundur yani o bile şey yani Almanya'da sanki hani böyle geldiğin yerde açmışsın böyle şeymişsin gibi sürünüyormuşsun gibi.
Mağaranın içinden geldik yani.
Yani peki sen nereli bir sonradan görme olarak abi ben sana sormuş olayım burada merak edenler de en azından merakını gidermiş olurum.
Ben üzülüyorum. Sor.
Yani bir sonradan görme olarak buraya geldikten sonra neleri sonradan gördün abi peki?
Vallahi en başta insanlığı. <laughs> Yani insanlığı hakikaten
Yok, ana baba gününe döndü yalnız burası abi.
bayağı bir kalabalıklaştı değil mi? Keşke arka tarafı gösterebilsek.
Bura hep böyle miydi acaba? Öncelikle bunu gördük abi sonra.
Arka tarafı gösterebiliyor muyum? Bir saniye bir kamerayı şöyle çevirelim. Aa bak gösterebildim bu arada. Evet. Şimdi kendimize döndürelim.
Teknolojiye bak ya. İşte bak gelmiş Almanya'ya böyle bir teknolojik aletler alıyor.
Teknolojiye bak ya. Aşağı mı indi o biraz?
Ondan sonradan görme deyince de kızıyor ondan.
Ya neyi sonradan gördüm? İnsanlığı gördüm. Ya mesela ben ilk geldiğim sene aynı şeyi yaşadık mı bilmiyorum. İlk geldiğim sene abi ben kursa gittim. Kursa Almanca kursunda gidip Almancamı çok iyi seviyeye getirme hayaliyle, tamam mı, düşündüm yani. İşte dedim bunu Almancayı başarmam lazım.
Hepimizin hedefi o.
Abi ondan sonra bir yıl falan gittim. Bir yıldan sonra bizim kızımız meydana geleceği için, dünyaya geleceği için eşime dedim senin çalışmana gerek yok. Ben dedim evin erkeği <laughs> olarak ben simit satarım, ayakkabı boyarım.
Bu evin erkeği benim.
Sen yeter ki çalışma, evde dur, çocuğuma bak falan filan. O moda girdim, çalışmaya gittim. Benim ilk çalıştığım yer bir Türk firmasıydı. Almanlardan neden gördün ya, neler sonradan gördün diye.
Evet.
Nelerle karşılaştığımı anlatacağım kısa bir şey. Abi Türk firmasına bir gittim. Allah'ım bana verdikleri saat ücreti zaten komik bir rakammış. Orada gördüğüm ayrımcılık ayrı bir olay. Orada yaşadıklarım ayrı bir olay. Ben Almanca konuştuğumu sanıp da Tarzanca Almanca konuşanların arasında yaşamaya çalışmışım, çalışmaya çalışmışım. Çünkü hepsi Tarzanca konuşuyor. Kimi Arap göçmeni, kimi işte Roman göçmeni, kimi Bulgar göçmeni falan.
Ahın mahın zahınla yürüyor işte.
Tabii ben diyorum ki ne güzel konuşuyorum ya. Ya şu an felladım mesela. İşte diyor ki Laga'da çalıştım orada depoda. Ben bunu boşalttım. Var ben bunu boşaltmak. Var yeni kamyon gelmek. Var bu yeni paletler, ben geldim burada falan.
İletişim kuruluyor bir şekilde.
Ama diyorum ne güzel konuşuyorum. Kursa gitmeme gerek yok. Abi sonradan ben firmayı değiştirdim. Aynı firmanın başka bölümüne gittim. Alman yöneticisi. Abi kendimi Kaan abiye selam olsun. Kaan abinin deyimiyle Almanya'ya gelmiş gibi hissettim ben. Orada. Dedim yeniden Almanya'ya gelmiş gibi hissettim.
Sanki yeniden Almanya hani Almanya geldiğini fark ettim.
Oradaki ayrımcılığı ben sonradan gördüm. Yani her türlü imkanı, daha böyle kağıtlarımın daha usulüyle işlenmesi, işte verdikleri paranın gerçekten benim hak ettiğim paranın hatta fazlasını vermeleri. Dedim ben o firmada kalsaydım muhtemelen aynı yerde kürek sallayacaktım. Yani kulaç yapacaktım. Ne denir? Kulaç açacaktım. Ondan dolayı bunları sonradan gördüm. İşte bir partiye gittik. Bayansel, özetleyeceğim, sana da sıra vereceğim. Bir <laughs> Oktoberfest'e gittik. Bunların işte Oktoberfest'ine gittik. Burada ama Bayansel'e benzerine.
Oktober.
Orada ilk defa böyle koca koca insanların işte güzel ablaların böyle biraları taşımasını, işte alkol, günah şehrine gittim.
Şeyi mi mesela hani böyle yöresel bir kıyafet giyiyorlar da böyle ha tamam.
Çadır kuruyorlar ya buraya. Kıyafetleri ya aynen bayan kıyafetleri. Bayan eyaletine ait kıyafetleri. Ablalar seksi giyiniyor. Açık açık konuşabiliriz. İşte koca memeli ablaların dar kıyafetler giyip adamların işte böyle tulum giymesi falan filan.
Yok o aynen onu ben gözüme çarpmıştı da.
Ben orada böyle bir kültür şoku yaşadım. Çünkü benim bilinçaltımda şu vardı. Biraz sonra kavga çıkmazsa beni burada s**ler. Bak harbi söylüyorum. Çünkü dedim yani içimden tabii ki.
Bu kadar da ağır konuştum yani diyorsun.
Çünkü kimse anlamayacaktı. <laughs> Keşke Almanca Türkçe söyleseydim. Velhasıl Kerem abi orada 4 saat falan kaldık. İşte sarhoş olduk, dans ettik, Almanlarla muhabbet ettik falan. Benim kafam hep şeyde. Ne zaman kavga çıkacak?
Burada bir kavga çıkması lazım abi.
Çünkü yemin ettim yani.
Bu işin raconu budur yani. Alkol var, kadın var, erkekler var. Bir kavga çıkması lazım abi. Sen kime neye bakıyorsun falan filan demesi lazım ya.
Çıkmadı. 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 Ufak tefek sarhoşluklar, bayılanlar onlara götürdüler falan. Çıkmadı. Yani ben mesela bu işte adabıyla alkol alma kültürünü burada öğrendim.
Bir şaşırdın orada. İşte bunu sonradan gördük.
<laughs> Ben bir sonradan görmeyeyim abi. Bu istisnadır bu arada. Tabii ki kavga çıkan yerler illaki vardır. Hani işte ben gördüklerimi söylüyorum. Sade vatandaş olarak.
Tabii.
Yollardaki düzen, trafik, onları anlatmaya gerek yok. Zaten diğer arkadaşlarımız da şey yapıyor. Bu örnekleri çoğaltabilirim. Ben bir sonradan görmeyeyim. Evet, ama geldiğim coğrafyada böyle bir şey yoktu.
Peki
Evet.
bu sosyolojik şeylerin dışında, hani sosyolojik örneklerin dışında imkansal olarak mesela sonradan gördüğün şeyler oldu mu? Ya da ya benim hayatımda çok şey değişmedi.
He.
Mesela benim hayatımda çok şey değişmedi. Ben fakirdim zaten. Hala fakirim yani.
Bayağı üstüme yapıştı yani.
Kime göre ama neye göre fakirsin? Başka ülkedekilere göre mi fakirsin, buradakilere göre?
Ben abi yani mesela şöyle, nasıl fakirliği nasıl belirlersin?
He, nasıl?
Türkiye'de bulunduğum çevre içinde de fakirdim. Burada da bulunduğum çevre içerisinde fakirim. Demek ki yapışmış bir şeyler var yani. Ben o konuda bir şey değişmedi. Sende ama bir şey değişti mi? Mesela.
Ben sende de değiştiğine inanıyorum gördüğüm kadarıyla. Sana birazcık mütevazilik mi? Yani <laughs> bende bir şey değişmedi. Tabii ki 15 senedir burada olmamın belki şeyi de vardır. Yani bir çalışmışlığım da var. İş hayatım da oldu. Dediğim gibi erken yaşta iş hayatına atıldım gelir gelmez. Sanki çocuk yaşta gibi. Gerçi Türkiye'deyken de 16 yaşından beri çalıştım ben. Ama burada mesela gelir gelmez çalıştım. Bir şeylere sahip olmanın dışında eşim ve çocuğumu daha iyi nasıl geçindirebilirim kafasıyla ben burada hareket ettim. Ya 5 sene sonra şimdi bir araba üreten firmada Mercedes'te çalışıyorum bu arada. Hep aynı şeyi söylüyorum. Millet diyor ki niye söylemiyorsun? Bremen'de zaten başka fabrika yok.
Halbuki zaten şey, sen bazı videolarında da mesela Mercedes üniforması var.
Kıyafetle aynen. Ya şimdi hava atar gibi sonradan görme, görme diyorlar bana ondan sonra.
Yok çalışıyoruz yani, sahibi değiliz yani.
<laughs> İşçiyim lan orada yani.
<laughs> Hani işçiyiz ya, çalışıyoruz abi.
Orada bir numarayım yani. Oraya girdikten sonra bazı şeyler, imkanım tabii ki biraz daha yükseldi. Ama bu bende hiçbir şey değiştirmedi. Yani şey olarak değişti.
Karakterinde bir değişiklik oldu mu?
Hiç acı sıfır değiştirmedi. Yok. Yani çünkü nasıl diyeyim? Bunu veren Allah olduğunu bildiğim için benimle beraber var olan bir varlık bu. Bir hayat. Bir yerden sonra istese Allah'ın bunları alabileceğini bildiğim için hepsi bir gelip geçici. Sen de biliyorsun benim elim boldur yani. Biri olduğu zaman işte paylaşırım, onu veririm, yemek yeriz işte ne olacaksa işte o beraber olsun diye. Bir şey lazımsa son sürat giderim. Hiç ne benzini düşünürüm, ne işte yiyeceği düşünürüm.
Aynen.
Paramın son damlasına kadar harcarım. Var olduğundan değil. Ben geleceğini bildiğim için. Çünkü diyorum ki Allah vermediği sürece vermez. Ben kendimi zaten buna alıştırdım ve buna inandığım için küçüklüğümden beri ailemden de böyle gördüm. Ondan dolayı hiçbir şey değişeceğini sanmıyorum. Ha, şu andaki oturuşumuz, duruşumuz, kameramın alması alım gücümüzün yüksek olduğundan kaynaklanıyor.
Hepsi ona ait bu arada. Yani gerçekten bonkör bir insan. Bak sandalyeden tut.
Şeyde ama o şişe senin.
Yo bir bak görüyor musun işte.
25 sent.
Bir de değişmedi diyorsun hayatında. Değişmedi. Benim hayatım değişti. Ama nasıl değişti? Sen sözünü bitir.
Ya bu yani başka bir şey. Benim hayat, ben parayla değişecek bir adam değilim abi.
Yani mesela imkansal.
Ego vardır illaki. O da fenomenlikten belki hafiften bir mutlu olma, şımarma şeyi vardır. O da onun dışında başka bir şeyim yok.
O da senin yani Türkiye'de de mesela bu tarz videolar yapsan belki Türkiye'de çok daha büyük kitleye ulaşacaktık aslında. Biz lokasyonla da mücadele ediyoruz.
Kesinlikle oradaki
Yani bulunduğumuz lokasyonda gerçekten kısıtlı bir kitleye de hitap ediyoruz değil mi? Gurbetçi kitlesi.
Almanya'da, grup yani Avrupa'da daha doğrusu.
Sen mesela yani lokal Türkiye'nin keşfetine ben çok nadirdir hani belki düştüğümüz.
Öyle değil mi? Yani hı hı.
Videolarımızdan mı? Düşüyor ya, düşüyor. Düşüyor, düşüyor yani.
Düşüyor tabii yani ben senin açından demiyorum da.
Yani Türkçe, genel itibariyle.
Ben mesela Türk keşfetine, Türkiye keşfetine düşürmek için yani neler neler yapıyoruz yani.
Ya işte o doğru bir şey mi onu da bilmiyorum. Şimdi Avrupa'da yaşadığımız için.
Yani o senin kendi çabanla elde ettiğin bir şey. Hani Almanya'da Türkiye fark etmez. Şimdi Almanya'da mesela imkansız olarak gerçekten bir şey değişmiyor aslında ama o sosyolojik olarak değiştiği için rahatlıklar var bazı. Mesela iş çalışıyorsundur. Hani rahatsın yani seni işten kolay kolay çıkaramazlar ne bileyim. Ya da bir evde kiralık bir evin varsa kolay kolay çıkaramazlar. Mesela 7 senedir buradayım. 3-4 senedir işte bu arada ben buraya gelmeden önce onu da söyleyeyim. O esprimi de yapabilirim. <laughs> Bu yıllardır hep hazırladığım bir espri vardı. Ben buraya gelmeden önce hep böyle Avrupa, Amerika biz görüyoruz ya televizyonlardan. Böyle işte garajlı evler, villa tarzı, hani villa tipi, işte müstakil evler falan filan. Ben hani o tarz bir eve hani gelirim, o tarz bir evde yaşarız diye düşündüm.
Hep bu filmlerde gördüğün için ama.
Filmlerde gördüğüm dedim yani filmlerde onlar vardı, başka yoktu yani. Ben de hep o tarz bir hayalim vardı. Abi geldik buraya TOKİ konutlarından hallice. Ya bulunduğum konumun en yüksek katlı binasında yani her katta 4 daire var düşün. 7 katlı her katta 4 daire var. Sürekli böyle insanlarla muhatap olacağım bir evde yaşamaya başladım.
Ama bu götler bize televizyonda göstermediler onları. <laughs> Filmlerde hiç böyle bir blok binalar falan <laughs> göstermediler.
İşte abi niye göstermiyorsunuz? Gerçeği gösterin ya. Gerçeği gösterin abi. Hep böyle bagajda bilmem. Var var da ben yaşayamıyorum yani. <laughs> Yani o da bir etken. Ama mesela baktım 3 senedir mesela orada oturuyoruz. Abi 3 senede gelen zama bakıyorum 30 euro abi.
Ne, eve mi?
He.
Bir şey değil lan.
30 euro mesela şimdi duyuyoruz abi memlekette işte yani. 5000'den 25 bine falan çıkmış yani düşünsene şimdi. Bu tarz avantajları var. Değil mi? Ama biz de bunu kendimiz çabalarımızla yani buraya bizi bir ışınlanmadık ya da ne bileyim bir el getirmedi. Kendimiz çabaladık, kendimiz mücadele ettik. Bu şekilde geldik. Tırnaklarımızla kazıdık kardeşim.
Ha şey diyorsun yani hazıra konmadık bir nevi aslında, tabii ki öyle.
Tabii canım.
Ya şimdi ben bu arada 15 yıldır buradayım. Onu da söyleyelim, sen de öyle keza. Ben eşimle 2007'den beri tanışıyorum. 2006 hatta diyebilirim. 4 sene sonra evlenme kararı aldık. Buraya 2010'da geldim. Aile birleşimine geldim. Semir de aynı şekilde 6 mı 7 sene?
Aynen. 7 sene oldu.
7 senedir buradasın. Ben ama buraya geldiğim zaman, aslında bu bir nevi kendimizi anlatma videosu gibi oldu. Ben buraya geldiğim zaman hiçbir şeyimiz yoktu. Şimdi bunu canlı yayınlarında söyledim ama yeniden bir yenileyim abi. Şimdi bazıları şey diyor, hazıra kondun işte karının parasını yedir.
Hiçbir şeyimiz yok. Şeye bağladım ben bir İbrahim Tatlıses'e bağladım.
Fas fakirim amına.
Bizim buraya gelmeden önce hiçbir şeyimiz yok.
Sigara içebiliyoruz mu?
Sigara serbest mi bu arada?
Serbest.
Ben bakıyorum.